Ve yeni bir bölüm. Bölüm otuz yedi. otuz yedinci bölüm Yaratılış kitabında neyi temsil ediyor?
Yusuf'un karakterinin başlangıcı inanılmaz karakter ve iki nedenden dolayı. Birincisi, Yusuf'un tavrı ve ahlaki duruşu sebebiyle özel bir karakter olmasıydı. Aslında o inanılmaz bir karakterdir ve bağışlama, erdem ve kötülüğü reddetme konusunda harika bir örnek teşkil eder. Bu yönden mükemmel bir karakterdir. Ancak öte yandan Rab İsa Mesih'in inanılmaz bir görüntüsünü görebileceğiniz bir karakterdir. Yorumculardan biri Yusuf ve Mesih'in karakteri arasında yüzden fazla benzerlikten bahsetti ve bana kalırsa bu karakteri otuz yedinci bölümden yaratılışın sonuna kadar incelediğimiz zaman göreceğiz. İsa'nın karakterine ne kadar benzediğini göreceğiz.
Sevgili izleyicilerimize Yaratılış kitabının iki bölüme ayrıldığını hatırlatıyoruz. Bölüm birden bölüm on bire dört önemli olaydan bahsediyoruz. Yaratılış, düşme, daha sonra tufan ve sonra Babil Kulesi.
Evet.
Ancak bölüm on iki ila bölüm elli dört ana karakter hakkında konuşur. İbrahim, İshak, Yakup ve Yusuf. Bugün ikinci bölümde dördüncü ana karakter hakkında konuşacağız.
Ve bu dört karakterin çok önemli dört fikirden bahsettiğini söylemek istiyorum. İbrahim'in karakterinde İncil boyunca açık olan bir ilkeyi görüyoruz. Seçilme ve çağrı. Tanrı İbrahim'i seçti ve onu çağırdı. İshak karakterinde evlat olma ve mirasçılığı görüyoruz. O tek oğuldu ve tüm mirasa sahip oldu ve bu İncil'in her yerinde görülen önemli bir fikir. Eğer oğulsak sadece miras almıyoruz, aynı zamanda disiplin altındayız. Herkesin gördüğü terbiyeden yoksunsanız, oğullar değil, yasa dışı evlatlarsınız. Yakup'un yaşamındaki disiplini ve düzeltmeyi görüyoruz ama Yusuf'un hayatında görebildiğimiz dördüncü ve son bir fikir var. Bu da acı çekme ve görkemdir.
İşaret ettiğiniz fikir şimdi tekrar ekranda görünecek.
Devam edin.
Sadece bu dört baba belirli şeylerle ayırt edilmedi. Aynı zamanda her biri hayatında dört şey yaptı.
Doğru.
Ekrana bakın lütfen ve sevgili izleyicilerimize dört babadan her birini ayıran şeyleri hatırlatın.
Evet, kesinlikle.
İbrahim, seçilme ve çağrı.
Dört sunak inşa etti.
Fakat o ne yaptı?
Ve dört sunak da burada. Sunağın adamıdır. Daha önce sunağın neden önce gelmesi gerektiğini söylemiştik çünkü bu Tanrı'yla iletişim kurma yoludur ve Tanrı'nın payı.
Tanrı'nın payı.
Evet, Mesih'in çarmıhını pas geçerek Tanrı'yla iletişim kuramaz kimse. Tanrı'yla ilişkilerinde ya da kutsamalarında hiçbir rolü oynamaz. Sunak başlangıçtır. Fakat İshak bundan hemen sonra gelir ve biz onun evlatlık ve mirası sembolize ettiğini biliyorduk.
O dört kuyu kazdı ve kuyular su verme ya da kutsal ruhun armağanı olarak sunaktan ve kurbandan hoşnut olanlar içindir. Yakup'a ulaştığımızda disiplin ve eğitim göreceğiz. Fakat hayatında dört sütunu vardı. Onları gördük ve sonuncusu Rahel'in mezarının dünyevi ümitlerinin sonunu temsil eden sütun olan sütun olmasıydı. Yusuf'la ilgili acı ve görkem. Ancak otuz yedinci bölümde göreceğimiz gibi Yusuf'un dört çeşit giysisi vardı. Birçok rengin giysisi, kölelerin giysisi. kırk birinci bölümdeki görkemli giysiyi giymek için yola çıktığı hapishanenin giysisi. Evet.
Harika.